Nasıl da hazırmışsın ona koşmaya. Ne olacak peki? Canın bu kadar yanmamış gibi, için dışın paramparça dağılmamış gibi toparlayabilecek misin parçalarını? Diyelim ki başardın. Aynı teslimiyetle yeniden yaslanabilecek misin? Yine gözün kapalı güvenebilecek misin? Kendine, ona saygı duyabilecek misin? Aşk güvenmediği bir kalpte ne kadar barınabilir ki? Yeni aldık. İlla sana gönderelim istedi fotoğrafını. Seninle oynayacakmış ilk. Paketi açmama izin vermiyor. Yarın geldiğinde birlikte açalım, öperiz.
Sen de beni bir yerlerde sakladın tabii. Ama belli ki aynı geçmişi saklamamışız. Ben senden kalanı kırıldığı yerden yapıştırdım. Sense kıracak zamanı beklemişsin garip.